Türkiye göreceksiniz bir 3-5 yıl içerisinde bambaşka bir raya girecek, bambaşka bir ülke olacak. Türkiye'nin aynı zamanda dış politikada ve güvenlik alanında da sağlam bir zeminde ilerlemesini sağlayacak.
Şehir şehir, köy köy, tarlalarda, fabrikalarda işçiyle, çiftçiyle, sanayiciyle buluştu. Üretim Devrimi Kurultayları 100. toplantısı İzmir'de yapıldı. Konuşmacılar Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, İş insanı Ethem Sancak, Türk-İş 3. Bölge Temsilcisi Hayrettin Çakmak ve İzmirli iş insanı Bekir Cahit Yücel'di. Önce 100. Kurultay şerefine Efeler sahne aldı. Türkiye'de önemli yatırımlara imza atan iş insanı Ethem Sancak, Atlantik'in pili bitti dedi. Sancak, Atatürk'ün 1923 ile 1938 yılları arasında başardığı büyük kalkınma hamlesinin Vatan Partisi önderliğinde tamamlanacağını söyledi.
Planlama, tasarruf, yatırım, üretim, istihdam ve adil paylaşım diye formüle edilen bir model koyuyor toplumun önüne. Bu modeli algılayıp uygulayamazsak büyük sıkıntı çekeceğiz. Ama ben bu konuda umutsuz değilim. Çünkü Türkiye'nin güçleri, insan kaynağı, halkı ve siyasal önderlikleri, başta Vatan Partisi olmak üzere mutlaka bu görevi yapacaklar. Mustafa Kemal'in askerleri olarak bu bitmeyen şarkıyı zafere götürecekler. Türk halkı Vatan Partisi'nin temel çekirdeği olacağı önümüzdeki dönem bir milli hükümet inşa edecek ve bu yarım kalmış şarkıyı tamamlayacak.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek de doların saltanatının bittiğini, Amerika Birleşik Devletleri'nin her cephede yenildiğini söyledi. Türkiye zorluklara teslim olmayacak dedi.
Türkiye'nin zorluklarına bakıp da onun önünde secdeye varmanın bir alemi yok. O zorluklara teslim olmayacak Türkiye. Türkiye çok büyük bir çözüme, bir üretim devrimine gitmektedir. Türkiye'nin birinci gerçeği budur. Bütün mesele Türkiye'nin bu önündeki süreci ve içine girdiği süreci anlamak ve burada öncü konumlara yerleşmektir. Türkiye'nin programı var. Bir program bitti.
Türkiye'nin önündeki seçeneğin tek program olduğunu belirten Perinçek, Vatan Partisi'nin anahtar görevi olacağını vurguladı.
Ve şimdi Türkiye o kamucu, paylaşmacı, devletçi, halkçı, üreticiyi baş tacı yapan programı göreceksiniz. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde uygulamaya başlayacak. Göreve hazır olun diyoruz. Üreticilerin milli hükümeti yarının hükümetidir. Onu buradan ilan ediyoruz. Orada Atlantikçiler olmayacak.
Orada ayağını Türkiye toprağına basanlar, orada NATO'ya kafa tutanlar, orada Amerika'dan buyruk almayanlar, orada Türkiye üreticisinin emrinde olanlar ve üretici baş tacıdır diyenler bulunacak.
Kurultayda işçi kesimini ise Türk-İş 3. Bölge Temsilcisi Hayrettin Çakmak temsil etti. Çakmak, işçi sınıfının üretime talip olduğunu söyledi.
Evet, bir işletme için kapı kasa kantar. Biz kantara talip değiliz. Biz kapıya talibiz, biz üretime talibiz, üretimin içindeki güce talibiz. Biz kasaya talip değiliz. Biz bu ülkede kazandığımızı biz bu ülkede harcayacağız. Başka ülkeye götürmüyoruz.
Türkiye'nin para politikasında değişiklik öneren İzmirli iş insanı Bekir Cahit Yücel ise acil olarak rekabetçi kur rejiminin tercih edilmesini istedi.
Türkiye'nin rekabet edebilir olduğu bir kuru hedeflemeli ve kur, para politikası, işte faiz politikası ve hatta genel bütçe politikasını buna uydurmak zorunda. İşte kur düzeyiyle bu dengeleri sağlamalı ve onu sürdürmeli. Bu neye yol açar? Türkiye bir üretim merkezi haline gelir. Türkiye dış ticaretini dengeler. Üretim, eğer biz üretim devrimi yapacaksak ve ciddi bir üretim şeyi olacaksa, merkezi olacaksa Türkiye, söylediğim para politikası açısından zorunlu koşullar.
Konuşmaların ardından Üretim Devrim Kurultayı soru cevapla devam etti. Kurultayın sonunda da 100. Kurultayda okunan sonuç bildirgesi oy birliğiyle kabul edildi.